Merhaba arkadaşlar, Bir Gorilla Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Yusuf. Ee, ilk bölüm diyorum, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Yusuf. Ee, önceki bölümden devam ediyoruz. Önceki bölüm evimizi yapmıştık. O e, çok iğrenç bir ev olmuştu. Evet. İki, birinci bölüm görmeyen şu an ikinci bölümde evimi görmüştüm. Ne biçim ev diyebilirsiniz. Evet, ne biçim ev lan bu. Kendimle dalga geçiyordum şu an. Her neyse, devam edelim. En son ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Ağaç evimizi yapmıştık. Şuradaki fidanları alalım. Arkadaşlar şu an e, iki video yüklüyorum. Yani siz bu videoyu görmüşsünüz. E, şu an birinci videoyu daha yeni yüklüyorum. Bunu çekerken birinci videoyu çekiyorum, yüklüyorum YouTube'a. E, neden şimdi yüklüyorum derseniz, dün akşam anca çekebildim, zamanı bulamadım. Ee, akşam da yüklemeye zaman olmadığı için yani bir buçuk saatten falan yüklüyor benimki bir saat. O yüzden ben de yapamadım. Bugüne kaldı. Ben de hem bu videoyu yüklerken o zaman da o kadar da olsun gerisini yüklerim diye zaman kazanırım dedim. Şöyle devam edelim. Şimdi şu an önceki videoda söylemiştim. Benim şu an çektiğim programın adı Bandicam. Şuradaki otlarla evimi düzenleyeyim ben. Şurayı böyle kapatalım. Burada sorun değil. Buraya cam koyarım, bir şey yaparım. Şöyle kapatalım. Şu anlık burayı alacağım oradaki odunları. Onlar benim alet falan yapacağım. O işime yarayacak. Tamamdır. Ee, arkadaşlar şu gördüğünüz şey e, mantar evmiş. Yani onu ilk baş ne sanmıştım? Ee, kırmızı ağaç mı? Böyle bir şey sanmıştım. E, mantar evmiş. Sonradan anladım. Hmm, neyse. Ee, şey birinci videonun altına bir nokta yirmi nokta ikinin versiyonu şey linkini koydum. Linkini koydum derken YouTube'a e, birisi neydi kanalın ismi, sağ olsun çalışıyor çok iyi. Şey e, kanalın kanalın videosunu koydum. Onun şey oradan izlersiniz. Linkini verdim. Ee, niye şeyini verdim? İndirme linkini vermedim. Şey açıklıyor orada. Öyle olsun. Bir de yani ben koymadığım için onların emeği geçti. O yüzden onlara beğeni falan gelsin. Her neyse bir devam edelim.
Arkadaşlar şimdilik videolarım önceki bölümde dediğim gibi on beş dakika olacak. Yani on beş dakikadan o kadar olacak. Ya ne fazla ne eksik. Anca eksik olur. Belki on. En az on bir dakika, on dakika çekerim. Bitiririm videoyu. Her video kısa olmasını istiyorum ben de. yirmi dakika, otuz dakika olmasını da isterim ama telefon koşulu. Yani benim telefon sorun değil de mesaj sorun. İzin vermiyor babam. Diyor ki yapma, bir şeyler yaparlar filan. Ee, benim meşalem var mıydı? Yoktu. Ha doğru. Ben ilk önce yün aramaya çalıştım mal gibi. Ha, şimdi de oyun kömür olacaksın. Aferin Yusuf, aferin. Rezillik ya, rezillik. Öf. Evet arkadaşlar böyle kazma yapıyor. Kazmamızı alalım. De bir nokta altı nokta ikiden bir nokta altı nokta bir mi bir nokta altı nokta ikide şu gördüğünüz gibi bu saldırı gücünü gösteriyor. Saldırı hasarı iki. Ama bakın gördüğünüz gibi bu dört kılıcı. Tahta kılıcı. Ee, bakalım şimdi. Burada çakıl var. Hangisi? Şurada çakıl taşı. Şuradaki taşlar alalım. Bayağı taş sorun değil. Taşı bulurum. Her türlü yerin altına kazsam taş vardır. Ee, ama kömür ya da demir şeyleri bulmak zor olacak. Arkadaşlar bu seri bitirdikten sonra Hexxit çekeceğim. Çünkü Hexxit bende duruyor. Teknik de duruyor ama ben Hexxit çekmek istedim. Şunu alalım. Şöyle kazalım. Hmm, çok güzel benziyor. Ben de dedim Hexxit çekerim. Ama hele bir bu seri bitsin. Ee, seri ne zamana kadar biter? En az on bölüm falan çekerim. En az. En fazla yirmi bölüm çekerim. Yani End'e falan gitmeyi bilmiyorum. Tam End'e gideceğimi pe pek sanmıyorum. En fazla Nether'a giderim. Ee, çünkü o kadar şeyi e, kıyafet mıyafeti toplamak uzun sürecektir. Bir de bende hiç e, fazla kıyafet mıyafet bulmak çok zor bulurum ben. O deri, meri bilmem neleri. Şu tavukları öldürelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada mantar ev var.
Hadi devam edelim. Aa, burada da mantar varmış. Neyse. Biraz değişik ağaçlar var burada. Peki gördüğünüz gibi böyle bir ağaç var. Normalde bu ben tek gördüğüm o uzun ağaçların olduğu yerde oluyor. Bunun ismi neymiş? Koyu meşe odunu. Şimdi burada kömür var mı bakalım. İnşallah vardır, yok. Ee, anca evimizin içine yapmak istiyorum ben şey madeni. Oradan girip madenimizi alırız. İyi, yakınlarda suyumuz varmış. Ee, demir bulduğumuz zaman sınırsız su kaynağı yaparız. Öyle iyi geçer. Şu an yirmi dakika falan olmuş tahminimce artık. Ee, neydi ismi? Saatin e, neydi? Oradan dakika tutuyorum. Saatimde dakika bir şey var. Oradan tutuyorum. Koyalım her yere. Bu ağaçların odunu. Şu anlık odunun ihtiyacım var ama yani fazla yok gibi. <laughs> Her çeşit odunlar var. Ama ilk önce şurayı bir kapatalım. Sığınmazsa. Buraya cam koyacağım da ben. Şura kapalı. Şuralar açık, tamam. Ben bir şuradan evet, dur. Ay on beş tane taşımız varmış. Şuradan bir şey yapalım. Fırın yapalım. Fırınımızı buraya koyalım. Ben şimdi biraz e, kum toplayayım. Altı tane kaç tane desek? dört burada sekiz desek bayağı toplarım ya. Burada bir yerde maden vardı en son. Hani şuradaydı. Heh, şurada. Burada maden vardı. Oraya da gidebilirim. Ama şu anlık en fazla bir deri üst, deri zırh, deri üst tuttuysam öyle gideceğim. Ya da taş kılıç falan toplayayım öyle gitmeyi düşünüyorum. Çünkü acele edersem ölebilirim. Ben de ölmek istemiyorum. Meşale falan koyuyorum. Hiç üşenmiyorum ona. Neredeyse biz alabilirim. Şunu koyalım. Şunları. Bizim şey kömürümüz yok değil mi? Şunları koyalım içine. Lan, lan ne olmuş ya? Yatağa bir tipsizlik olmuş da. Ya burada bir tipsizlik var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yatak <laughs> bir şeyler oldu yataklara. Neden mi?
Bende mi böyle bir şey var acaba? Böyle. Şöyle camları şöyle alalım. Hayır. Uf ya, şu camları yanlış yere koymaktan nefret ediyorum. Camları zaten kırınca gelmiyor, ondan ne? O yüzden nefret ediyorum. Ee, arkadaşlar şunu da söylemiş olayım. Camları kırdınız mı veya koydunuz kırdınız mı bir daha geri gelmiyor. <laughs> Çok üzücü bir şey. Ben çoğunlukla hata yaptığım için benim için çok üzücü. Şuraya kıralım. Şuraya kıralım. Akşam oldu. Devam edelim. Arkadaşlar e, ben içeride çektiğim için on dakika falan olunca videoyu durduruyor demiştim. Hadi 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 sen de al, sen de al, sen de al, hadi. Hadi hadi sen de al, sen de alalım, hadi hadi hadi. Seni de alıp şuraya koyayım yatayım. Hadi hadi hadi. Ee, şu evi bir türlü tamamlayamadık. Acele acele. Şimdi şuradan camlarımızı almaya devam edelim. Buraya koymayayım. Şuraya koyayım. Şu anlık hiç canavarlarla karşılaşmadık. Ee, ben hemen çünkü gece olunca yatacağım. Yatıyorum işte. Biraz şu evimi falan bitireyim. O zaman e, canavarları size gösteririm. Ama arkadaşlar e, sizin için önerim, ya isterseniz siz bilirsiniz de ben bir nokta beş nokta ikiden falan ya da ilk vers ne kadar önceki versiyon bulabilirsem onunla başlayayım diyorum. Hani neler geldi neler eksildi falan görürsünüz öyle. O yüzden bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi şunu şuradan odunlarımızı koyalım. Şöyle bir şöyle bir tane. Şuradan ağaçtaki odunları keselim. Ee, arkadaşlar en çok Hexxit'i çekmek ne istiyorum. Çünkü böyle onda mod var. Şu ağacın bir altını kırdım mı baltayla bütün ağaç geliyor. Onu çok seviyorum ben. O yüzden Hexxit çekmek istiyorum. Oynamak istiyorum. Bir iki dakika daha oynasak on bir dakika falan olmuş. on iki dakika. Tamam. Şu evimizi tamamlayalım, o zaman olur. Ha, tohumumuz da varmış, iyi. Yani aç kalmamamız yani fazla olmayacak zaten. Aç kalmayı bekliyorum. Şimdi e, şunu şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Ee, şöyle, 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 şöyle. Şunu da kıralım.
Şuradan bir cam bitmiş ya, yine cam alacağız. Şuradan şöyle koyalım. Hmm, şu anda bayağı bir, bir iki günümüz gitti. Yani şimdiden iki gün geçirdik. Ee, diğer günleri de devamını bekleyelim artık. Hmm, beş tane, altı tane var. Ah ah, ne olmuş bu? Şu şöyle koyalım, tamam. Şunu koyalım. En yakın zamanda şey de bulalım. Kömür. Çünkü odunda başka yapacağım bir şey yok. Şuralar düşmüş müyüm ben? Düşmüş. Yani ne yapacaktım ben? Ha, buraya koyamadık doğru. Şurada kıralım. on altısı mı? O, tamam tamam. Şurayı kıralım. Şurayı da kıralım. Bakayım. Arkadaşlar on dört dakika falan olmuş. Ee, bir bölümün de sonuna gelelim. Evet, gelelim. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.